Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda T Y T ikinci ünite olan atomun yapısı kısmını inceleyeceğiz. Aynı zamanda dokuzuncu sınıf ikinci ünite konusudur. Atom modelleri. Dalton atom modeli. Dalton atom modeli bilimsel anlamda tasarlanmış ilk modeldir. Bu modele göre birinci maddesi atom parçalanamaz ve içi dolu bir küredir der. Atomun parçalanamaz fikri Demokritos'tan bu yana kabul gören bir fikirdir. Bir elementin bütün atomları büyüklük ve kütlece özdeştir der. Bu madde yanlış bir maddedir. Çünkü bazı atomların kütleleri farklıdır. Yani izotop atomlar vardır. Diğer madde, farklı element atomları büyüklük ve kütlece tamamen birbirinden farklıdır der. Bu da günümüz bilgisine göre yanlıştır. Çünkü kütlesi aynı olan yani izobar atomlarımız var. Elementler belirli oranda birleşerek bileşikleri oluşturur der. Bu ise günümüz bilgisine göre doğrudur. Sabit oranlar yasasının ifadesidir. Dalton atom modeli dediğimiz gibi bilimsel ilk modeldir. Daha sonra Thomson atom modeli gelir. Thomson atom modeli üzümlü kek modeli olarak bilinir. Bu modele göre atomun gövdesi pozitif yüklü bir küredir. Elektronlar, negatif yükler bu kürede homojen dağılmıştır, her yerdedir. Demek ki atom pozitif yüklü küredir. Üzümlü kek modelindeki kek hamurunu burayla eşleyebilirsiniz. Negatif yükler yani üzümler homojendir. Her taraftadır. Thomson atom modeline göre atom nötrdür. Artı yüklerle eksi yükler birbirine eşittir. Yine Thomson atom modeli atomun yarıçapı yaklaşık on üzeri eksi on metredir. Bu maddeyi de günümüzde doğru kabul ediyoruz. Thomson atom modelinde gördüğünüz üzere çekirdek kavramı yok, nötron kavramı yok, elektronun hareketi, davranışıyla ilgili bilgiler eksik. Diğer modelimiz Rutherford. Rutherford atom modeli çekirdeği bulması açısından önemli.
Alfa saçılma deneyi, Rutherford atom modelinin yaptığı deney. Alfa saçılma deneyi ile atoma pozitif yüklü alfa taneciklerini yolladığı zaman beklentisi bütün taneciklerin geri dönmesi. Çünkü aynı yükler birbirini iter. Thomson atom modelinde atomun komplesini pozitif yük kabul ettiğimize göre artı yüklerin geri dönmesini bekliyoruz. Oysa alfa taneciklerinin yüzde doksan dokuzluk bir kısmı atomdan karşı tarafa geçip ışıma yaparken merkezden küçük bir bölgeden geri dönmektedir. Bu da artı yüklerin merkezde küçük bir bölgede toplandığının göstergesidir. Modele göre atomun merkezinde artı yüklerin toplandığı bölge vardır. Çekirdek denilen bölge. Negatif yükler atomun boşluk denen kısmındadır. Yani atomun büyük kısmı boşluktur, eksi yükler bu boşluktadır der. Bu modelin en büyük sıkıntısı burada çıkar. Merkeze artı yük, etrafına da eksi yük koyarsanız eğer, eksi yükün artı yüke neden yapışmadığını ya da eksi yükün çekimden kurtulduğu zaman neden fırlayıp gitmediğini açıklayamazsınız. Ki Rutherford da bunu açıklayamamıştır. Atomun kütlesini çekirdek oluşturur. Ve bu kütlenin yaklaşık yarısı proton yani artı yüklerdir. Yine bu maddeye göre çekirdeğin kütlesinin yarısını proton oluşturuyorsa diğer yarısının da nötron olduğunu biliyoruz. Rutherford da bu teorisinde nötronun farkında. Fakat ispatlayamadığı için kendi teorisine almamıştır. Nötron kendi asistanı olan Chadwick tarafından bin dokuz yüz otuz iki yılında bulunacaktır. Bohr atom modeli. Bohr atom modeli hidrojenin spektrumlar üzerine çalışmış bir modeldir. Hidrojenin ışıma spektrumları üzerine çalışır. Yani Bohr atom modeli elektronun davranışını açıklamaya çalışan bir modeldir. Bohr atom modeline göre çekirdek etrafında yörüngeler vardır. Elektronlar bu yörüngelerdedir. Bu yörüngelere K kabuğu, L kabuğu, M kabuğu ve N kabuğu der. Bohr atom modeline göre elektron çekirdek etrafında yörüngelerdedir.
Her yörüngenin bir enerjisi vardır. Elektron bulunduğu yörüngenin enerjisine sahiptir. Örneğin elektron K kabuğundaysa buranın enerjisine, M kabuğundaysa buranın enerjisine sahiptir. Ve çekirdekten uzaklaştıkça elektronun enerjisi artar. Burada K kabuğundaki bir elektronu çekirdekten daha uzak, uzak bir yere gönderebilmeniz için o elektrona enerji vermeniz gerekir. Yani elektronu uyarmış olursunuz. Benzer bir şekilde elektron olması gereken yerde ise temel haldedir. Elektrona enerji verirseniz üst katmana uyarılır. Buna da uyarılmış hal diyoruz. Uyarılmış hal kararsızdır, yüksek enerjilidir. Enerji vermeyi kestiğiniz anda elektron yerine döner. Yani K kabuğundaki elektronu M kabuğuna yollamak için enerji verdik. Enerji vermeyi kestiğimiz an bu elektron tekrar fazla enerjiyi dışarıya yollayarak yerine dönecektir. Kırmızı ile göstermiş olduğumuz uyarılmış elektron değil, siyahla göstermiş olduğumuz yerine dönen elektron ışıma yapacaktır. İşte hidrojenin spektrumlarını yani ışımalarını Bohr bu şekilde incelemiştir. Bohr'un yaptığı çalışmalarda hidrojen buharını ısıtıp prizmadan geçirdiği zaman siyah zemin üzerinde renkli çizgiler görmektesiniz. Bu renkli çizgiler farklı dalga boylarında ve farklı renklerde gelmektedir. Buna biz ışıma spektrumu diyoruz ya da yayılma spektrumu diyoruz. Biraz önce demiştik, yerine dönen elektron fazla enerjiyi salacak ve ışıma yapacaktır. Hidrojen buharını soğutup prizmadan geçirirseniz eğer, bu sefer renkli zemin üzerinde siyah çizgiler. Bu da soğurma, absorpsiyon spektrumuna denk gelir. Gerek ışıma spektrumunda gerek soğurma spektrumunda meydana gelen ya da gözlemlenen dalga boyları aynıdır. Atomun temel tanecikleri. Atom, çekirdek ve yörüngelerden oluşur. Çekirdekte proton ve nötron, yörüngelerde ise elektron vardır. Proton artı bir yüklü, nötron yüksüz, elektronsa eksi yüklü taneciktir. Proton çekirdekte, nötron çekirdekte, elektron orbitallerde, yörüngelerde, katmanlarda hepsi doğru. Kütlesi, protonun bir atomik kütle birimi iken nötron da bir atomik kütle birimidir. Elektron bir bölü bin sekiz yüz otuz altı atomik kütle birimidir. Bu yaklaşıma göre elektronun kütlesi proton ve nötronun kütlesinin yanında ihmal edilecek kadar küçüktür. Bir atomun kütlesini o yüzden çekirdek yani proton ve nötron oluştururken Bir atomun hacmini ise elektron bölgesi oluşturacaktır. Proton ve nötron sayısındaki değişim atomun kütlesine çok fazla katkısı olurken hacmine katkısı ihmal edilir. Elektron sayısındaki değişim ise tam tersi, hacme katkısı çok büyükken kütleye katkısı ihmal edilir. Burada çekirdeğin hacmi kısmına dikkat ediniz. Bazen çekirdeğin hacmi denir. Proton ve nötron sayısı çekirdeğin hacmini değiştirirken atomun hacmini değiştirmez. Daha doğrusu ihmal edilir deriz. X gibi bir atomun buraya iyon yükünü yazacaksınız. Buraya elektron sayısını, buraya proton sayısını, buraya nötron sayısını, buraya ise kütle numarasını yazacaksınız. Ters U metoduna göre yük artı elektron bana proton sayısını verecek. Proton sayısı artı nötron sayısı ise kütle numarasını verecek. Buradan kesildiğine dikkat ediniz. Yük artı elektron proton, proton artı nötron kütle numarası. Yani elektron artı proton nötron vermez. Proton sayısı bizim için atom numarasıdır. Proton sayısına aynı zamanda çekirdek yükü. Çekirdekte proton ve nötron vardır. Nötron yüksüz olan taneciktir. Çekirdekteki yüklü tanecik proton sayısıdır. O yüzden protona çekirdek yükü diyebiliyoruz. Yük ve çekirdek yükü kavramını karıştırmayınız. Proton sayısı artı nötron sayısının ikisine birlikte kütle numarası. Diğer bir ifadeyle nükleon sayısı diyeceğiz. Nükleon sayısı çekirdekteki temel tanecik sayısı demektir. Proton sayısı artı nötron sayısı artı elektron sayısı toplam temel tanecik sayısıdır. Basit iki tane örneğimize bakarsak eğer, burada taneciğin iyon yükü verilmiş, proton sayısı verilmiş ve kütle numarası verilmiş. Ters U metoduna göre iyon yüküyle elektron sayısı bana proton sayısını vereceği için artı bir ile on sekizi toplarsam on dokuz olacak. Buraya on sekiz yazdım. on dokuzda hangi sayıyı toplarsam otuz dokuz olur derseniz eğer nötron sayısında yirmi olduğunu görürsünüz. Eksi birde hangi sayının toplamı on yedi olur derseniz buraya on sekiz yazarsınız. Elektron sayısı on sekizdir. on yedi artı x otuz yedi derseniz eğer buraya da yirmi yazarsınız. Bakır yirmi yedi, elektron sayısı yirmi dokuz, proton sayısı otuz beş, nötron sayısı. Şu anda bakırın iyon yükü ve nükleon sayısı verilmemiş. Buraya yazacağımız sayıyla bunun toplamı yirmi dokuz olacağı için buraya artı iki yazdık. yirmi dokuz ile otuz beşin toplamında nükleon sayısını vereceği için buraya da altmış dört yazdık. Karbonat iyonu için toplam Proton sayısı, nötron sayısı, elektron sayısını bulunuz. Karbonun altıya on üç izotopunu kullanmış, oksijenin sekize on altı izotopunu kullanmış. Proton sayısını hesaplarken yapıda bir tane karbon var. Karbonun getirdiği protonlar var. üç tane de oksijen var. üç tane de oksijenin getirdiği proton var. Üzerindeki eksi iki yük elektronla ilgili bir kavramdır. O yüzden proton hesaplanırken dikkate alınmaz. Her karbon altı proton, her oksijen sekiz proton getireceği için toplamda otuz protonu vardır. Nötron. Yapıda bir tane karbon var. Karbonun getirdiği nötronlar. üç tane oksijen var. Oksijenlerin getirdiği nötronlar. Eksi iki yük yine bizi ilgilendirmeyecek. O yüzden nötron sayısı bunun yedi. Burada sekiz bulacaksınız. yedi artı üç çarpı sekiz, o da otuz bir nötronu vardır. Elektron sayısı. Karbonun getirdiği elektronlar. üç tane oksijenin getirdiği elektronlar varken eksi iki yük demek iki tane eksi yük fazlalığı var. Yani yapı iki tane elektron almış demektir. Her karbon proton sayısı kadar, her oksijende proton sayısı kadar, artı iki tane de fazla yük var. otuz iki elektron vardır. Ya da şu yaklaşımı yaparsınız. Karbonat eğer yük olmasaydı, üzerinde herhangi bir yük yazılmasaydı proton sayısı elektron sayısına eşitti. Yani otuz olması gerekiyordu elektron sayısı. Eksi iki yazdığınız zaman iki tane elektron almış dışarıdan, yani otuz artı iki, yani otuz iki elektronu vardır diyebilirsiniz kısaca. Bir atomun kimlik özelliğini, bir başka ifadeyle kimliğini proton sayısı belirliyor. Yani proton sayısına bakarak atomun azot mu yoksa oksijen mi olduğunu söyleyebiliyorsunuz. Bir atomun kimyasal özelliğini ise proton sayısı ve elektron sayısı birlikte belirliyor. Elektron sayısını değiştirdiği zaman bir atom kimyasal özelliğini değiştiriyor. Örneğin flor bir elektron aldığı zaman neona benzer cümlesi bunu ispatlar. Fiziksel özelliğini ise proton sayısı, nötron sayısı, elektron sayısı birlikte belirler. üç tanecik verilmiş bize. Bu üç taneciğin kimliği aynı olanlar, kimyasal özelliği aynı olanlar ve fiziksel özelliği aynı olanları bulunuz diyecek. Herhangi bir yük yazılmış, yazılmamışsa elektron sayısı on yedi, burada on sekiz olacak. Artı yedi yazılmış, elektron sayısı on, on sekiz, yüksüz on yedi, yirmi.
Kimliği aynı olanlar, yani proton sayısı aynı olan her üç taneciğinde proton sayısı birbirinin aynısı. O yüzden bir, iki, üç deriz. Kimyasal özelliği aynı olanlar dediği zaman bu sefer hem proton hem de elektronların aynı olması gerekiyor. on yedi, on yedi, on yedi, on, on yedi, on yedi. O zaman bir ve üç. Fiziksel özelliği aynı olanlar hem protonu hem nötronu hem de elektronu aynı olması gerekir. O yüzden aynı olan yoktur. İyon. Elektron eksiği ya da fazlası olan atom ya da atom gruplarıdır. Katyon ya da anyon olarak sınıflandırılır. Katyon artı yüklü tanecikler, anyonsa eksi yüklü taneciklerdir. Eğer lityum atomunu düşünürseniz lityum atomun çekirdeğinde üç tane proton, katmanlarda ise üç tane elektronu vardır. Toplamda atom nötr. Eğer bu, bu atom bir adet elektron alırsa elektron fazlası olur ve negatif yüklenir. O zaman elektron fazlası olan anyondur. Bir tane elektronunu dışarı verirse bu sefer elektrona eksiği olur ve artı yüklenir. Bu da elektron eksiği olan şeklindedir. Bir atom elektron aldıkça X atomu sekize sekiz olsun. Dışarıdan iki adet elektron alsın. X. İki yaklaşımla bunu yaparız. Elektron aldığı zaman proton sayısında bir değişme olmaz. Burası sekizdir. Elektron sayısı sekizde iki tane de aldı, on oldu. Ters U metoduna göre bununla bunun toplamı buraya verecek. O yüzden eksi iki yazarsınız. Birinci yaklaşım budur. İkinci yaklaşımsa kimyasal tepkimelerde yük de korunur. O yüzden girenlerin yüklerinin toplamı ürünlere eşit olmak zorunda. Burada herhangi bir yok, yük yok. sıfır. iki tane eksi yük eksi iki. O yüzden buranın da eksi iki olması gerekiyor. Bir atom elektron aldıkça anyonu oluşur. Hacmi artar. Çünkü hacmi elektron bölgesi oluşturur. Elektron başına düşen çekim azalır. Nötr halindeyken sekiz elektronu sekiz proton çektiği zaman elektron başına düşen çekim yaklaşık olarak birdir. Burada ise on elektronu sekiz proton çektiği için elektron başına düşen çekim azalmıştır. Proton sayısında bir değişme olmadığı için çekirdeğin çekim gücü Değişmez. Gelelim bir atom elektron verdikçe. Y atomu on bire on bir. Dışarı bir elektron verirse eğer. Y. Girenlerin toplam yükü ürünlerin toplam yüküne eşit olduğu için öncelikle yüklerini bulalım. Burada sıfır, eksi bir, artı. Y'nin yükünün artı olduğunu görüyorsunuz. Dışarı elektron verdiği zaman proton sayısında bir değişme olmayacak. Elektron sayısı ona düşecek. Artı bir artı on, on bir verecek. Bu yaklaşımda da bulursunuz. Katyon oluştu. Hacmi azalır. Elektron başına düşen çekim artar. Ve yine çekirdeğin çekim gücü proton sayısı değişmediği için değişmez. Evet arkadaşlar. Geldik atom türlerine. İki atom karşılaştırıldığı zaman birbirinin izotopu, izotonu, izobarı ya da izoelektroniği olabilir. İzotop. Nokta nokta aynı, nokta nokta farklı olan tanecikler birbirinin izotopudur. İzoton nokta nokta aynı, nokta nokta farklı olan tanecikler birbirinin izotonudur. Nokta nokta aynı, nokta nokta farklı olan tanecikler birbirinin izobarıdır. Nokta nokta aynı, nokta nokta farklı olan tanecikler birbirinin izoelektroniğidir. Tanımlarda dikkat ederseniz her birinde ikişer boşluk var. Boşluklardan herhangi biri proton olacak. Ve koyu renkli yazılanlar kimin aynı olduğunu söyleyecek. İzotop tanecikte P harfi koyu olarak yazılmış, yani proton sayısı aynı olacak. İzotonda ise N harfi koyu yazılmış. İzoelektronikte ise elektron kelimesi koyu yazılmış ve geriye de izobar kaldı. İzotop tanecikte proton sayısı aynı, nötron sayısı farklı olan tanecikler birbirinin izotopudur. İzoton N yani nötron sayısı aynı. Dedik ki boşluklardan herhangi biri proton olacak. Mecburen proton yazacağız. Proton sayısı farklı. İzobar, izobar kütle numarası aynı, proton sayısı farklı olan taneciklerdir. İzoelektronik ise Elektron sayısı ve dizilimi aynı, proton sayısı farklı olan taneciktir. Bu seviyede, yani T Y T ve dokuzuncu sınıf seviyesinde elektron dizilimiyle uğraşmayacağız. O yüzden elektron sayısı aynı, proton sayısı farklı şeklinde kısaca söyleyebiliriz. Elektron dizilimi on birinci sınıfın ve A Y T'nin konusu olacak. Ve burada elektron dizilimleri farklı olan örneklerle karşılaşmayacaksınız. X gibi bir tanecik, Y gibi bir tanecik. Bu iki taneciğin birbirinin izotop olması için proton sayılarının aynı olması gerekiyor. Nötron sayılarının farklı olması gerekiyor. Bir taneciğin kimliğini, bir atomun kimliğini proton sayısı belirlediği için, her ikisinin de proton sayısı aynı olduğu için aynı element atomlardır bunlar. Yük yok, elektron sayısı on. Yük yok, elektron sayısı on. Hem protonları hem elektronları aynı olduğu için kimyasal özellikleri aynı. Eğer nötr iseler. Nötron sayıları farklı olduğu için fiziksel özellikleri farklı. İzoton. X gibi bir tanecikle Y gibi bir taneciğin izoton olması için nötron sayılarının aynı olması gerekiyor. Proton sayılarının farklı olması gerekiyor. Kimliği proton sayısı belirlediği için farklı element atomları bunlar. Hem fiziksel hem de kimyasal özellikleri farklı. İzobar. Kütle numarası aynı, proton sayısı farklı olan tanecikler. X ve Y taneciğinin birbirinin izobarı olmasını sağlayacağız. Kütle numarası yirmi beş, yirmi beş aynı olacak. Proton sayıları on bir, on iki. Aynı zamanda nötron sayıları da farklı olacak. Farklı element atomları olduklarını görüyorsunuz. Çünkü proton sayıları farklı. Fiziksel ve kimyasal özellikleri farklı. İzoelektronik. Elektron sayısı ve dizilimi aynı, proton sayısı farklı. Biraz önce söylediğimiz gibi dizilimle uğraşmayacağız. X ve Y taneciğinin elektron sayıları aynı. on, on. Proton sayısı. Buraya on dedim. Yani nötr bir atom verdim. Buraya on diyemeyeceğim için kesinlikle katyon olmak ya da anyon olmak zorunda. O halde en az biri iyon olmalı. En az biri iyon olmalı. Farklı element atomları hem fiziksel hem de kimyasal özellikleri farklı. Allotrop. on ikinci sınıf organik kimyada da göreceğiz bunu. Allotrop, izotop, izoton, izobar ve izoelektronikten farklı bir kavramdır. İzotop, izoton, izobar ve izoelektronikten iki atomu karşılaştırarak durumlarına, temel taneciklerine bakarız. Allotropta ise aynı element atomları Birbirine farklı geometride bağlanmasıyla oluşur. Örneğin karbon. Karbon atomları birbirine düzgün dört yüzlü şeklinde bağlanırsa elmas, hegzagonal bağlanırsa grafit oluşturur. Elmas ve grafitin fiziksel özellikleri birbirinden farklıdır. Bunun sebebi karbon atomlarının birbirine bağlanma düzenlerinin farklılaşmasındandır. O halde allotroplarda elmas ve grafit, oksijen, iki tane oksijen atomu bağlanır, ozon, üç tane oksijen atomu bağlanır. Kırmızı fosfor, beyaz fosfor, rombik kükürt, monoklinik kükürt allotrop taneciklerdir. Allotropların fiziksel özellikleri farklıdır. Elmas çok sertken grafit yumuşak, kalem uçlarında kullandığımız kırılgandır. Tepkimeye girme istekleri farklıdır. Ozon çok kolay tepkimeye girerken oksijen ona göre biraz daha zor tepkimeye girer. Ancak aynı elementle aynı bileşiği oluştururlar. Elmas yani karbonu oksijenle yakarsanız karbondioksit oluşturur. Grafit yani karbonu oksijenle yakarsanız yine karbondioksit oluşturur. Evet arkadaşlar, atom yapısıyla ilgili anlatacaklarımız T Y T ve dokuzuncu sınıf formatında bu kadar.